Merhaba arkadaşlar. Bu videoda alıştırma yapacağız. Şu ana kadar işlediğimiz bütün derslerin bir tekrarını, bir genel göz atmasını yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben buraya menü bas fonksiyonu yazdım. Printf fonksiyonu kullandım sadece. Kullanıcı menüsü basıyor. İşte hoş geldiniz, seçiminizi yapın. A, B, C, D, E, F, G seçenekleri var. Daha sonra seçiminizi giriniz diyor. Bunu bir main fonksiyonu içinde bir görelim. Menü bas fonksiyonumuzu çağırıyorum. Şuraya fonksiyonumuzun signature'ını yazıyorum. Programımıza haber veriyoruz burada. Ben bu menü bas fonksiyonunu kullanacağım. Haberin olsun. Nerede bulacağını biliyorsun artık tarzında haber veriyoruz. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi menümüzü bastı. A'dan G'ye kadar çeşitli seçeneklerimiz var. Şimdi arkadaşlar yedi tane farklı işlemimiz var. Bu işlemlerin hepsini biz main fonksiyonunda yazmayacağız. Nasıl yapabiliriz? Bunları fonksiyon şeklinde yazalım. Tek tek fonksiyon şeklinde yazarsak sadece yedi fonksiyon yazacağız. Ve işimiz çok daha kolaylaşacak. Programımız e, net bir hale gelecek. Kodlarımız düzenli bir hale gelecek. E, şimdi arkadaşlar bir seçim giriniz dedi. Burada bir tane karakter gireceğiz. A, B, C, D, E, F, G karakterlerinden birini girip bunlar hakkında işlemler yapacağız. Char tipinde, karakter tipinde bir değişken oluşturalım. Char diyorum, seçim. Daha sonra kullanıcıdan aldığımız karakteri seçim değişkenine yazdıralım. Yüzde C diyorum. Seçimin adresine yazacağız. Arkadaşlar yüzde C ile scanf'i birlikte kullanırken şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Siz karakterinizi girip Enter'a bastığınızda tek bir karakter değil de Enter karakterini de bir karakterden sayıyor. Yani iki karakter girmiş oluyorsunuz. Bu da programınızda hatalara sebep olabiliyor. Sıkıntılar çıkabiliyor. Bunu engellemek için yüzde C'den önce bir tane boşluk bırakıyoruz. Bu hatamızı engelliyor. Evet, bunu deneyelim. Üs alma işlemi yap diyelim. Mesela A diyelim. Evet, şu an bir şey olmadı. Ee, programımız düzgün çalıştı. yedi tane seçenek var. Bunları switch case ile seçebiliriz. Switch case'imizi yazalım. Seçim değişkenini seçeceğiz. Ee, nasıl yapıyorduk? Case'lerimizi yazıyorduk. Case'lerimiz de seçim değişkeniyle aynı veri tipinde oluyordu. Yani case'lerimiz de bir karakter, char olacak. Ee, biz burada A, B, C, D, E, F, G case'lerini yazacağız. Ee, A case'i için üs alma işlemi yapan bir fonksiyon yazmamız gerekiyor. Bu fonksiyona biz isim verelim. Üs al diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Ve break diyelim. Case'lerimizden sonra break kullanıyorduk. B case'i için iki tam sayı arasındaki tüm tam sayıların toplamı diyor. Arasını topla diyelim. Bu fonksiyonumuzu çağıralım. C case'i için yazı tura simülasyonu yapalım.
Yazı tura yazalım fonksiyonumuzun ismini. Yine break'le kırıyorum. İki zar at. E karakteri girdiğinde kök al demişiz. Bunu da kök al fonksiyonumuzu çağıralım. F seçeneği için sin x artı cos y çarpı tanjant z fonksiyonunu hesaplayın demiş. Bunun için de açı hesapla fonksiyonu yazalım. Ve son fonksiyonumuzda girilen üç sayıdan en büyüğünü bulma. Buna da en büyüğü bul isminde bir fonksiyon yazalım. En son arkadaşlar default yazıyorum. Default şu demek. A'dan G'ye kadar herhangi bir karakter dışında farklı bir şey girildiyse default çağrılıyor. Burada da bir bilgilendirme mesajı verelim. Evet, yanlış seçim yaptınız. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonlarımızın içini yazmaya başlayalım. Öncelikle A seçeneğinin seçtiği üs al fonksiyonundan başlayalım. Ee, void diyorum. Üs al. Şimdi arkadaşlar iki tane float tipinde sayı gireceğiz. Float sayı bir, sayı iki diyelim. Daha sonra bunların üssünü alıp ekrana bastıracağız. Bunların üssünü almamız için pow fonksiyon lazım. Pow fonksiyonu için math nokta header file'ımızı ekliyoruz. Bunların sonucu da bir float olsun. Şuraya sonuç diyelim. Daha sonra sonuç eşittir sayı bir, sayı iki diyelim. Hatta kafanızın karışmaması açısından şuraya taban diyelim. Şuraya üst diyelim. Sonucumuz da taban üzeri üs olsun. Bu tabanla üs sayılarını kullanıcıdan isteyelim. Taban ve üs sayılarını giriniz dedik. Daha sonra bunları yüzde f değişkeni halinde taban ve üs değişkenlerine atıyoruz. Sonucumuz taban ve üs, taban üzeri üs pow fonksiyonunu kullandık burada. Sonucumuzu ekrana bastıralım. Yüzde f üzeri yüzde f eşittir yüzde f dedik. Yani taban üzeri üs eşittir sonuç olacak. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonumuzu bir deneyelim. Fakat önce şu fonksiyonlarımızı tanımlamadık. Bunlar bize hata mesajı verecektir. Bunları yorum satırına çeviriyorum. Evet, şimdi programımızı çalıştıralım.
Ee, seçiminizi yapın diyor. A seçimini gireceğiz. Taban ve üst sayılarını giriniz dedi. Buraya biz üç girelim ve dört girelim. üç nokta sıfır sıfır üzeri dört dedi. seksen bir dedi. üç üzeri dört seksen bir. Ee, biz bunu daha görsel hale gelmesi açısından virgülden sonra kaç basamak gösterebileceğini seçebiliyoruz. Nokta diyoruz. Noktanın sağına yazdığımız değer virgülden sonra kaç basamak gösterileceğini temsil ediyor. Mesela buraya iki diyelim. Nokta iki F. Buraya nokta üç diyelim. Sonucu da nokta dört F'li bassın. Şimdi bir daha çalıştıralım. Ee, üs alma işlemini yap dedik. Taban ve üst sayılarını giriniz. üç nokta kırk beş, beş nokta altı yüz yetmiş sekiz girelim. üç nokta kırk beş üzeri beş nokta altı yüz yetmiş sekiz dedi ve sonucumuzu ekrana bastık. Yalnız şurada bize bir dikkat mesajı verdi. Üs al fonksiyonunu e, signature'ını yazmamışız. Arkadaşlar bu önemli bir hatadır. Bazı platformlarda, mesela Linux platformunda bu yazdığınız kod muhtemelen çalışmayacaktır. Çünkü üs al fonksiyonunun nerede olduğunu, nereden çağrılacağını belirtmedik. Ee, bu bize Dev C plus plus'ın bir düzeltmesidir. Fakat e, her platformda, her derleyicide bu kodumuz çalışmayacaktır. Kararsız bir kod olacaktır. O yüzden e, üs al fonksiyonumuzun signature'ını en başa yazıyoruz. Bu fonksiyonu ben kullanacağım diye haber veriyoruz. E, ilk fonksiyonumuz çalıştı. Şimdi ikinci fonksiyonumuza geçelim. Arasını topla fonksiyonumuzu yazalım. Void diyorum. Arasını topla. Şimdi arkadaşlar burada amaç iki tane sayı gireceğiz ve bu iki sayının arasındaki tüm sayıları toplayacağız. Mesela iki ve beş girdik. iki artı üç artı dört artı beşi hesaplayacağız. Evet, burada A ve B değişkenleri oluşturdum. Daha sonra küçük sayıyı giriniz dedik. Yani küçük sayıyı A'ya yazalım. Aynı şekilde büyük sayıyı girmesini de istiyoruz. Onu da B'ye yazalım. Daha sonra bir tane toplam değişkenimiz olsun. Toplam eşittir sıfır diyelim. A ve B arasındaki sayıları A ve B dahil olmak üzere toplam değişkenine ekleyeceğiz hepsini. Mesela şöyle yapacağız. Toplam artı eşittir A, toplam artı eşittir A artı bir. Bu böyle nokta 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 toplam artı eşittir B olana kadar birer birer artarak eklenecek. Bunu for döngüsüyle yapabiliriz. Ee, bir tane sayaç değişkeni tanımlayalım.
Evet, sayaç değişkenimizi for döngüsü içinde kullanalım. Sayaç eşittir A'dan sayaç küçük eşittir B'ye kadar diyorum. Sayacı birer birer arttıracağız. Şimdi arkadaşlar bu işlem sayacı A'ya eşitleyecek ve B'den küçük eşit olana kadar sayacı birer birer arttıracak. Toplam artı eşittir sayaç yazıyorum. Yani bu tek satırlık bir kod olduğu için for döngüsünü süslü parantezler arasına almamıza gerek yok. Daha sonra sonucu ekrana basalım. Yüzde D ile yüzde D arası sayıların toplamı yüzde D dedik. Evet, fonksiyonumuzun signature'ını yukarı yazdık. Çalıştıralım. B seçeneğini seçiyorum. Küçük sayıyı giriniz dedi. dört diyelim. Büyük sayı giriniz dedi. Buna da beş diyelim. dört ile beş arası sayıların toplamı dokuz dedi. dört ve beşi dahil ettik. Mesela iki gire, iki girelim ve büyük sayıyı da on girelim. iki ile on arası sayıların toplamı elli dört dedi. Bunu biraz daha görsel hale getirebiliriz. Şimdi arkadaşlar diğer fonksiyonumuz yazı-tura fonksiyonumuzu yazalım. Signature'ımızı yazıyorum. Daha sonra fonksiyonumuzun içeriğini yazalım. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonda yazı tura atacağız. Rastgele bir şey kullanmamız gerekiyor ve random fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Random fonksiyonu kullanmak için bize standart library lazım. Standart library'yi dahil ediyorum ve e, srand fonksiyonu içinde time fonksiyonunu parametre olarak gönderdiğimiz için time kütüphanesi lazım. Time kütüphanesini dahil ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonda para isminde bir değişkenimiz olsun. Daha sonra bu paranın sonucu ya sıfır ya da bir olsun. Bunda e, random fonksiyonunu çağırıyoruz ve iki ile bölümünden kalan diyoruz. Tabi arkadaşlar random fonksiyonu kullandığımız için e, srand fonksiyonunu kullanırsak önceki derslerimizde gördüğümüz gibi rastgeleliği sağlarız. Daha sonra para eşittir random iki ile bölümünden kalan dedik. E, biz bunu birden fazla yapalım. Önce bir kullanıcıya soralım. Tekrar diyelim buraya. Kullanıcıya kaç kez tekrar edileceğini soralım. Evet, kaç kez yazı tura atılacağını giriniz dedik ve girilen değeri tekrar değişkenimize attık. Ee, daha sonra tekrar etme döngü olduğu için bunu for döngüsüyle yapabiliriz. Bize bir sayaç lazım tekrardan.
Sayaç eşittir sıfırdan sayaç büyüktür tekrara kadar sayacı birer birer arttırıyoruz. Yani bunun sonucunda for döngümüz tekrar kadar dönüyor. Tekrarımız iki ise iki defa dönecek. beş ise beş defa dönecek. sıfır ise hiç dönmeyecek. Evet, şu ifademizi for döngümüzün içine yazdık. Şimdi ekrana yazı ve tura basmamız gerekiyor. bir ise yazı bassın, sıfır ise tura bassın. Bunu yapmak için if lazım bize. If diyorum. Eğer para sıfıra eşitse diyoruz. Ekrana tura bassın. Diğer durumlar için de yani geriye bir durumu kalıyor. Ekrana yazı bassın. Bu fonksiyonumuzu çalıştıralım. Kaç kez yazı tura attı? Yani beş kez diyelim. Evet, beş kere attı. on kez diyelim bu sefer. Evet, on defa para attı. Random bir şekilde yazı tura, yazı tura, tura geldi. Şimdi arkadaşlar bu gelen yazıların ve turaların sayısını ölçebilir miyiz? Ve yüzde kaç yazı gelmiş, yüzde kaç tura gelmiş. Tura sayısı ve yazı sayısını tutmak için iki tane değişken oluşturdum. Bunları sıfıra eşitliyorum. Ve daha sonra arkadaşlar eğer para eşittir sıfırsa tura basacağım ve turayı bir arttıracağım. Burada tura sayımızı bir arttırıyorum. Eğer yazı gelirse yazı sayımızı bir arttırıyorum. Evet arkadaşlar, for döngümüz bu işlemi yapacak. For döngüsünden çıktıktan sonra e, kullanıcıya kaç tane yazı geldiğini, kaç tane tura geldiğini ve bunların yüzdeliklerini haber verebiliriz, söyleyebiliriz. Yazı sayısını ve tura sayısını basan printf fonksiyonumuzu yazdık. Ve daha sonra bunların yüzdeliklerini, yüzde kaç yazı, yüzde kaç tura gelmiş, bunları söyleyen bir fonksiyon yazalım. Evet arkadaşlar, yazı yüzdesi ve tura yüzdesini yazdık. Float değişkeni oluşturalım. Yazı tura diye. İlk önce bunların yüzdeliklerini hesaplayalım. Yazının hangi oranla geldiğini hesaplamak için yazının kaç kere geldiği ve yazının artı turanın, yani tüm olayların kaç kere gerçekleştirdiğini yazıyoruz. Bu ikisini birbirine bölüyoruz ve bize bir oran geliyor. Eğer bu oranı yüzle çarparsak yüzdelik buluruz. Tabi bölme işlemi yaptığımız için bu iki değişkenden birini float yapmamız gerekiyor. Float cast yapmamız gerekiyor. Yani yazı sayısına float cast uygulayalım. Burada float olarak gözüksün ve bölme işlemimiz düzgün çalışsın. Int bölü int bölme işlemi hatasını gidermiş oluyoruz burada. Tura için de aynı şekilde yazıyorum. Ee, üst tarafa tura sayısını yazıyorum. Bölüm kısmı aynı kalıyor bütün ihtimaller. Daha sonra bunları ekrana basarken de yazı yüzdesi, bunu yüzle çarpıyorum yüzdelik haline getirmek için.
Tura için de aynı şeyi yapıyorum. Evet, fonksiyonumuzu çalıştıralım. Yazı-Tura simülasyonunu seçtik. Kaç kere yazı tura atılacağını giriniz dedi. Ee, on kez diyelim. Evet, on kere yazı turamızı attık. altı kere yazı geldi dedi. dört kere tura geldi. Yazı yüzdemiz yüzde altmış, tura yüzdemiz yüzde kırk. Ee, bunu virgülden sonra iki basamak gösterirsek herhalde daha bir estetik olacak. Kaç kez yazı tura atılacağını giriniz? dokuz kez diyelim. Bu sefer iki defa yazı geldi, yedi defa tura geldi. Yazı yüzdemiz yüzde yirmi iki, turası yüzde yetmiş yedi. Şimdi arkadaşlar diğer fonksiyonumuza geçelim. Zar at fonksiyonu. İçeriğini yazmadan önce signature'ımızı unutmayalım. Zar at fonksiyonumuzda iki tane zar atsın ve bize bunların kaç olduğunu söylesin. Zar bir ve zar iki adında iki tane değişken oluşturdum. Daha sonra random fonksiyonu diyorum. Random'un altı ile bölümünden kalan. Yani bu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş değerlerini alacak. Bunun bir, iki, üç, dört, beş, altı değerini alması için buna bir ekliyorum. İşlem önceliği olduğu için ilk önce şu işlem yapılacak. O yüzden bir işlem hatamız çıkmayacak. Zar iki de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bu atılan zarları ekrana basalım. Evet, bunları ekrana bastık. Ve şöyle bir şey yapalım. Eğer iki zar aynı geldiyse ekrana düşeş bastıralım. Ee, if diyorum. Eğer zar bir zar ikiye eşitse düşeş tebrikler mesajını ekrana bastıracak. Ee, bu fonksiyonumuzu çalıştıralım. İki zar at D seçimine giriyorum. Atılan zarlar altı ve altı. Düşeş tebrikler. Bir daha iki tane zar atıyorum. Atılan zarlar altı ve altı. Ee, yalnız şöyle bir durum oldu. Srand'ı bu fonksiyon içinde yazmadığımız için hep aynı değerleri görmeye başladık. Bu srand fonksiyonumuzu en iyisi biz int main içine yazalım ki diğer bütün fonksiyonlara da etki etsin. Programımız başladığında şu srand'ı çalıştırsın ve rastgeleliğimiz düzgün bir şekilde çalışabilsin. Atılan zarlar iki ve altı dedik. Evet, bu sefer farklı değerler alıyoruz. Atılan zarlar üç ve dört. Evet arkadaşlar, dört ve dört geldi. Düşeş. Tebrikler. Diğer fonksiyonlarımızı da yazalım. Kök alma fonksiyonu. Önce signature'ını yazalım. Daha sonra Fonksiyonumuzun içeriğini yazmaya başlayalım. Yani kök al fonksiyonu girilen bir sayının kökünü alacak ve alınmış kökü ekrana basacak. Bunu da math header file'ındaki math kütüphanesindeki square t fonksiyonuyla yapabiliriz. Sayı tipinde bir değişken oluşturdum. Daha sonra kökü alınacak sayıyı girip sayı değişkenine atıyoruz. Ve ekrana sonucu basalım. Virgülden sonra iki basamağı görüntüleyelim. Square t diyorum. Sayı. İçine sayı değişkenimizi atıyoruz. Evet, bu fonksiyonu çalıştıralım. Mesela dokuz yüz girelim. Sonucunuz otuz nokta sıfır dedi. Mesela bin beş yüz girelim. otuz sekiz nokta yetmiş üç sonucunu aldık. Açı hesapla fonksiyonumuz ve en büyüğü bul fonksiyonumuz kaldı. Şimdi arkadaşlar bizden istenen ifade sin x artı cos y çarpı tan z idi. Yani bu ifadeyi yazalım. Bu ikisinin tanjant z ile çarpımı. Bunu bulmamız isteniyor. Bu değerlerimizi isteyip x, y, z değişkenlerimizi atadıktan sonra sonuç adında bir float değişken oluşturalım. Sonuç eşittir diyoruz. Sinüs x'ti. Sin x yazıyorum direkt. Artı kosinüs y yazıyorum. Ve bunları parantez içine alıyorum. Çarpı tanjant z diyorum. Evet, sonucumuzu hesapladık ve ifadenin sonucu yüzde f dedik. Sonuç değişkenimizi ekrana bastık. Deneyelim. F seçimini giriyoruz. X, Y, Z değerlerini giriniz dedi. Buraya işte kırk, elli ve altmış girelim. İfadenin sonucu sıfır nokta beş yüz kırk yedi şeklinde bir şey buldu. En büyüğünü bul fonksiyonunu yazalım son olarak.
Fonksiyonumuz şu şekilde olacak. üç tane sayı girilecek ve bu sayılardan en büyüğünü ekrana basacak. Öncelikle üç tane sayı tanımlayalım. Evet, sayılarımızı kullanıcıdan istedik ve bu sayıları A, B, C değişkenlerine atadık. Şimdi hangisi en büyük, hangisi değil onu nasıl hesaplayabiliriz? Ee, if seçim yapısını kullanıyoruz. Eğer A B'den büyükse ve A C'den büyükse A en büyüktür. Yani if şeklinde yazarsak A büyük B ise e, V'yi nasıl yazıyoruz? V'yi iki tane and simgesi yapıyoruz. İki tane and simgesi yaptığımızda bu V anlamına geliyor. Yani iki, sadece iki olay gerçekleştiği zaman true oluyor. Yani sol tarafında true olması gerekiyor. Sağ tarafında true bir olay olması gerekiyor. Ve A büyüktür C ise dedik. En büyük A'yı ekrana bastık. Peki bu ihtimal gerçekleşmemişse o zaman else if diyoruz. B sayısı en büyükse buna bakalım. B büyüktür A ise ve B büyüktür C ise bu sefer de en büyük B ifadesini ekrana bastık. En büyük A değilse ve en büyük B değilse geri kalan tek durumda da en büyük C olur. En büyük C ifademizi ekrana basıyoruz. Çalıştıralım. E, fonksiyonun ismini yanlış yazmışız arkadaşlar, pardon. En büyüğü bul. En büyüğü bul. Fonksiyon ismini düzeltelim. En büyüğü bul. Evet, girilen üç sayıdan en büyüğünü bulmak. G seçeneğini deniyoruz. üç tane sayı giriniz dedi. Şöyle kesirli sayılar girelim. Evet, üç tane sayı girdik. En büyük B sayımız dedi. Bunu biraz daha görsel hale getirebiliriz. En büyük A dedik. Şöyle parantez içinde yüzde F dersek. A, B, C'nin değerlerini ekrana basarsak daha görsel bir sonuç elde edeceğiz. Mesela on girelim, beş nokta altı girelim ve on nokta yüz yirmi üç girelim. En büyük C dedi. on nokta on iki sonucunu ekrana bastı. Evet arkadaşlar, bu alıştırmamız bu kadar. Ee, tüm bildiklerimizi umarım tekrar etmişizdir. Güzel bir tekrar oldu. Size fonksiyonu şöyle genel olarak göstereyim. Kodlarını e, koymayacağım. Çünkü sizin de kendiniz yazmanızı istiyorum. Alıştırma yapmanızı istiyorum. Böylelikle daha kolay öğrenirsiniz. Daha akılda kalıcı olur. Ben kodları şöyle genel olarak bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere.